Allah, burada hiçbir şey yok. Alo, selamünaleyküm, aleykümselam. Hadi görüşürüz. Yavaş lan. Sen kime sıkıyorsun lan? Güzel vuruştu. Ben bile beklemiyordum öyle bir şey. Alacağım lan tabancayı, ben de alacağım. O ne lan? Ha, nasıl oluyormuş? Oğlum o A V M'yi benden önce nasıl aldı? Gel buraya. Nasıl oluyormuş öyle tabancayla vurmak? Allah, gene canım yok. Gene canım yok. Oy! Gel lan gel. Bırakın gelsin, gel hele gel gel. İn lan aşağı. M yirmi dört verme. Uf, ne güzeldi lan o. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün yine One Man Squad Erangel'da da biz, ben giriş yapayım derken atlayacağımız yeri kaçırdık. İyi mi? O, öldük öldük. Tamam öldük. iki dört. Şöyle ben şurayı bir alabilir miyim? M yirmi dört verme. Çok güzel. Şunu bir yükselteyim. O ne lan? Allah. Şöyle bir atabilir miyim? Canımız yok, bir şeyimiz yok ama bir orada. Lan M yedide kalmış silah.
Of. Aha bir uzili manyak daha. Sen kendin öl orada. Ben uğraştırma. Adam bir bota öldü ya la. Of. O değil de benim hala kaskım yok. Şu botlardan bir şey. Bunda tekerini patlatmışız değil mi? Ben diyorum bu niye yalpa yalpa gidiyor? Ana kask bulamadım ya. Tamam. Heh, oldu. Valla kask yok, yelek yok. Saçma bir çatışmanın içindeyim şu an. Bana bir müsaade. Ben şöyle bir yer değiştireceğim. Asiktir. Kör ettim biliyorum siz ama. Lan oğlum. Oo. Bomba da bulamamışız. Lan oraya kadar gittin şeyi niye atmadın Zeki?
Ya aç şunu. Dur, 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 dur. Ben size farklı bir şey yapacağım. Yeter, seni baymaktan yoruldum. Yeter, öl artık. Hadi oğlum bak, işim gücüm var daha ya. Oh be, hele şükür. Şunu ver bakayım. Burada araç var mı? Var.
Hadi gidelim. Ama ne güzel aksiyon şey oldu lan. Aha ben gene arabayı uçurdum. Ters kalma. Oraya yakın oldu. Oraya yakın oldu. Git Miramar'a verseydin alanı. Motorlu nereye gitti lan? Oğlum arabanın arkasındayım. Nasıl öyle biliyorum ya? on üç kill. iki bin dört yüz hasar. Ama gel gör ki yedincilik. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.